Kızı bulamadık abi. Yer yarıldı, içine girdi sanki. Ailesinin evinin önüne adam diktik, takipteler.
O kızı bulacaksın Akif. Yerin 7 kat dibine de girse bulup getireceksin buraya. Anladın mı?
Anladım abi.
Hadi. Sen aradın mı?
Mal alabileceği birkaç kişiyle konuştum. Uğramamış.
Gel kızım. Biz gidiyoruz.
Hayırdır sevgili karıcığım, yolculuk nereye?
Kızın öğretmeni öldü. Psikolojisi bozuk. Ortalık yatışıncaya kadar babamın yanına gideyim dedim.
Öyle mi? Serap Hanım.
Cihan.
Evinde mutlusun değil mi kızım?
Buyurun Cihan Bey.
Kızımı odasına çıkarın. Okul için hazırlayın.
Tabii efendim. Gel bakalım Leyla'cığım.
Cihan, ben burada durmak istemiyorum.
Sen istediğin yere gidebilirsin. Ama kızımı hiçbir yere götüremezsin.
O benim de kızım.
O zaman yanında dur.
Birkaç gün uzaklaşmam gerek.
Herkes dışarıda. Polisler, basın, herkes. Bizim bir şey yapmamızı bekliyorlar. Rutinin dışında bir şey. Sen elinde bu valizle dışarı çıktığında ne düşünecekler? Hı? Yoksa o kızı Cihan Karadağ mı attı? Karısı evi bunun için mi terk ediyor? Bunu anlayamayacak kadar aptal mısın sen? Ha? Kırıp oturacaksın oturduğun yerde. Anladın mı? Vay koçum gelmiş benim.
Çık lan yukarı. Okula hazırlan.
Ben okula gitmek istemiyorum.
Pınar öğretmenin yüzünden tabii üzüldün. Anlıyorum, biz de çok üzüldük. Ama atlatacağız bunları, değil mi?
Evet.
Hayat devam ediyor. Hı?
Cihan Bey, avukat Semih Bey geldi.
Çalışma odasına al.
Peki efendim.
Hadi bakalım şimdi doğru okula. Tamam. Okulda Pınar öğretmenle ilgili hiçbir şey konuşmuyoruz, tamam mı?
Tamam amca.
Hadi bakalım, hadi.
Kolayı seçme.
Kaçmak en kolayı yengem.
Kapa çeneni.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.